Gibi gözüktü sanırım. Kafam bozuktu. 2 yıllık full screen izleyicin olarak yanlış anlaşılmak istemezdim. Yorumum abes anlaşıldıysa kusura bakmayın. Ya yok, ben sana söyledim zaten. Elton dedim uzun süredir benim izleyicim. Herhalde kafana tıktı. Olabilir. Ben tatlı bir dille yorumladım zaten onu. Ki hala söylediklerimin arkasındayım. Seninle ilgili değil yani. Genelde bir şeyi eleştirmekle ilgili yorumum hep belli benim yıllardır. Hatta az önce de biri bir şey atmıştı ama bayağı olmuştur ya. Dur bakayım. Ha, kardeşim kolay gelsin. Erzurum oyununu senin izledim. Uslubuyla eleştirmen çok güzeldi. Bazı fa önemli değil. Davranışın güzel desteğin için tüm samimiyetimle sana teşekkür ediyorum demiş. Ama oyunla ilgili bir kişi olduğunu sanmıyorum bunun ama. Ya mevzu bu yani. Hani eleştir ama tatlı eleştir kafası. Ha bildirimler kameraya geliyor. Evet onu yukarı alalım. Hadi şu videolara bir bakalım da kafamız dağılsın, sonra Erzurum yaparız.
Onu birazdan göreceğiz o zaman.
Dilediğiniz gibi gülün yani.
Evet yine aşırı bir ses efekti. Ne olur bize efekt verme.
<laughs> Ben de garip geliyor.
Bakkal mı, hallice market mi?
Fazla yardım etmiyorum. Tekel bayi diyelim. Mesela işte nasıl diyeyim?
Ben videonun konseptini anlamadım abi. Tekel işletiyorum abi, ben işte ne sattığını söylemem. Hayır abi türlü türlü alkolden tekel işletiyor sunucu ne sattığını anlatmaya alkol. Bu yorumları da mı koymuş? Biliyoruz bunları. Ben bilmiyorum ki ne olduğunu.
Sattığını anlatma.
Aynen, efendim?
Ne sattığını anlatma diyorum. Tekel bayisi deyince.
Alkol, tütün var böyle falan. Ekmek de var.
<laughs>
Ağzına sağlık Mahir.
Ağzına sıçayım hayır der gibi söylememiş mi?
Babam, annem, soldaki Eyşan kızım.
Eyşan mı?
Evet.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu. B. Öğrenci evi. C. Otosanayi sitesi. D. Çay bahçesi.
Ne? <laughs> Ya bu oradaki heyecandan oluyor bunlar ya.
Cevap veriyorum. A.
A deme.
Uzay istasyonu son kararım.
<laughs> Bunu hatırlıyorum bir yerden lan.
Ne yaptınız?
<laughs> Ne yaptınız? <laughs>
Optimus Prime, Megatron ve
Ya bunları hatırlıyorum. Aralarını izledik de bir izleyelim bakalım. 10 dakika mixlemişler zaten.
Bumblebee hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? Harry Potter, Star Wars, Transformer, Tony Torsi. Toy Torsi pardon.
Tekrarlar mısın Hacı?
Harry Potter.
Transformers, Transformers, Transformers.
Okey. Okey. Sağ ol Zafer.
Ben teşekkür ederim.
İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam. B. Çerçeve. C. Kağıt.
Arkadaki ses çok sinir bozucu mu yoksa ben harbiden bugün yoruldum için böyle anlamadım.
D. Yaprak.
Mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim. Şeflik hayalim var demiştim. C kağıt son karar.
Yaprak döner de kağıt diye kullananlar da var. Ben duydum birkaç yerde bunu.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır.
Lan bu şey değil mi?
A. Gölgelerin gücü adına.
Elvintlerin tayfadan.
B.
Unuttum lan, adını unuttum. Benim kafa bugün gitti ya.
Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Değil mi o? Oğlum hatta arkada Elvin de gözüküyor burada.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Revanş ha. <laughs> Ya bu... <laughs> Orada Elvin gözüktü mü? Bak bak sıfata bak. <laughs> Nasıl gülüyor hadi herif ya. 2006-2009 arası 104 bölüm yayınlanan doğaüstü güçleri olan Selin, Leyla ve Nazlı adlı üç kardeşin maceralarını anlattığı dizi hangisidir?
Hı.
Gerçekten.
Hiç izleme şansınız oldu mu Selena'yı?
Oldu. Oldu ama
Evet.
Bu videoyu yapan kimse, abi sana sesleniyorum görürsen. Oncesaid, Allah'ını seviyorsan şu arkasına şu efekti koyma ya.
Sinem Kobal'ın başrolde olduğu. Yakınımdır.
İlk hedefim tabii ki de 15 bin. Ondan sonra 30 bin. Sonra da 125 bin. 60'ta takılmazsak. Hadi bakalım.
Bence soruyu gör, ondan sonra bu kararı ver.
Peki buyurun.
Çünkü bir jokerin
Olayı o da abi koymasın ya. Olay neymiş ama kapatasım geldi <laughs> videoyu ya.
daha var.
Buyurun.
Belki bir fikrim vardır. Ne dersin?
Kızsın ya da.
Buyurun. Ne?
Nerededir? A.
Çin Seddi neredir?
Çin, B.
En sevdiğim soru abi bu.
Hindistan, C. Güney Kore, D.
Tabii ki de Güney Kore.
Japonya.
Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Pekala sevgili seyirciler, Çin Seddi nerededir?
Gerçekten.
A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya. Süreniz 10 saniye. Seyircilerimizin %51'i A şıkkı Çin demiş.
Türkiye'de de olabilir.
Allah Allah. Ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Bak bu hep şeyden dolayı bu arada. Yani tamam bilgisizlik ayrı bir şey de hani bir hile hurda mı var acaba? Bir hani adam cevabı şunu yapmaz, bunu yapmaz. 50 tane şey düşünüyoruz hepimiz. Ben geçen gün bir oyun oynadım ya, hikayeli. Onun gibi sürekli zoru düşün, sürekli bir ters köşe bekle kafasıyla, orada bir de heyecan yamuluyor insan yani.
Mert bu soru için bana kızma. Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, Güney Kore, Japonya.
Çin.
Teşekkürler. A. Çin son kararım.
Ne oldu lan? Yaprak sarması hangisinin yaprağından yapılır?
Ay.
Altın diyorum. Hg elementi. Son kararım.
Ama sanırım kısaltmasını karıştırdınız.
Yok, karıştırmadım.
HG civa değil miydi?
Altın AN doğru.
Au.
Aynı hatayı en az 3 kere yaparım. <laughs> 3 kere evlendim.
Dördüncü niyeti var mı?
Ciddiyseniz konuşalım.
Aa, bunu hatırladım. Bunu izlemiştik.
Takılıyorum.
<laughs> Farkındayım. Ben evliyim efendim.
Tamam. Mahcup değil. Mahcup. Bir defa şeyler. Mahcup. Mahcup. Mahcup.
Süreniz azalıyor.
Evet. Risk alıyorum. D diyorum. Mahcup son kararım demek zorundayım.
Ya soruyu göreydik. Ben de...
Mahcubu.
Mahcup.
Dediniz. D şıkkı cevap.
P'ler.
B'lerde P olmuştur dediniz aslında. Ama niye mahcup dediniz?
Mahcup
D şıkkı dediniz.
İddia ediyorum. B harfi orijinali B harfidir. Mahcup. Aslında kitap değildir. Kitaptır. B harfiyle biter.
Türk Dil Kurumu'na göre diyor ama soruda yazılış.
yani
Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç?
<laughs> Ya tamam demeyin oğlum. Adam demek ki öyle biliyor. Belki de öyledir. <laughs> Geçmişte değişmiştir.
Metredir. D 201 santimetre.
Keşke Joker olarak sizi yazsaydım.
Güzel cevapmış bu arada.
Seyircilerimizin çok çok büyük çoğunluğu buz demiş.
Evet bak diyorlar zaten. Önceden B'ymiş sonradan P'ye dönmüş.
Bir de %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
Kum.
D kum son kararım.
Abi kumda paten hani bak. Diğerleri okey de yani paten.
Taumata fakatani hanakuvava utametea turipukaka pikimana horonu kopoka finua kitanatahü tepesi.
Bunları biliyoruz, çok şey yapmayacağım.
Neden böyle bir şey yaptın?
78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini izliyorsunuz?
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C çizgi film son karar.
<laughs> Siktir.
Yani 78 milyon tek yürek ifadesinde çizgi film nasıl olur Batuhan?
Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm biliyor musunuz?
Hadi çocuklar.
Ya çocuklar deyince ben gerçekten
Arkadaşlar bak. <laughs> Bu da Beskok. Beskok'a bak.
Çocuklar düşündüm biliyor musunuz?
Hadi çocuklar 78 milyon tek yürek demiyor mu?
Allah, ben hep bunu yapmaktan korkardım.
Yine ruhsuz ruhsuz oturuyor da kardeşim.
Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Joker'i tanıyalım demediniz.
Aa, bu kız da efsane.
Joker'i ne yapalım demedin?
Hüseyin Can'ı merak etmediniz.
Bak buna arkaya korku efekti koyacaksın böyle. Salıncak sesi. İşte o Mert'in yaptığı ses gibi. Efsane olur.
Kimdir Hüseyin Can?
Niye sormadınız?
Gerçekten neden sormadım sevgili seyirciler? Kimdir Hüseyin Can?
Erkek arkadaşım.
Aa, bir alkış alalım o zaman.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A. Tenis.
Tenis.
Tenis. Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
Emin misin? Evet.
Tenis, tenis. 1 milyon kere eminim. Biri İngilizdir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
<laughs> Gerek yok.
Hangisiyle yapılan kısa yolculuklarda ödenen ücret indi bindi sözüyle ifade edilir?
Okunu çıkarma. Uçak.
A. Minibüs.
Acun ne zaman sundu ya?
B. Tren. C. Taksi. D. Uçak.
Ya şöyle söyleyeyim. Riske atmıyorum işi. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bu soruya mı?
Evet.
Bu soruya mı?
Ah Acun Bey.
Peki.
Çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar? D. Tek ayak üstünde durur.
Ya o konuk gitmiştir. O gün o sunmuştur programı. Bir dakika, az önce ne oldu ben kaçırdım. Ha, seyirciye sormasını vurguluyorlar.
A. D. Uçak.
Ya şöyle söyleyeyim. Riske atmıyorum işi. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bu soruya mı?
Evet.
Bu soruya mı?
Ah Acun Bey.
Peki.
Çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar? D. Tek ayak üstünde durur.
Öğretmen öğrencilerinden çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar?
Burada iki şık arasında kaldım. Tek ayak üstünde durup mu yoksa ellerini havaya kaldırıp mı?
<laughs> Niye tek ayak üzerinde duruyorlar abi?
Ama D tek ayak üstünde durup son kararım demek istiyorum.
Çok garip geldi bana soru. Niye böyle çiçek olsunlar ki? Böyle bir metafor mu var?
Tek ayak üstünde olmaktan daha iyidir. Seyircilere yöneltilen sorular için
Bu arada bana çiçek ol desem böyle olurum lan. Papatya falan olurum yani.
kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? D 30. Seyircilere sorarak öğrenmek istemeyeceksin herhalde.
Sanırım onu yapacağım. <laughs> Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum şu an.
Deniz.
Bakalım seyirci ne cevap verecek? Aman Allah'ım, %7 fire vermişiz.
Bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner.
Şıkları okur musunuz efendim?
A 51, B 61, C 88, D
Şıkka ne gerek var canım? Google'a yazıyor söylüyor zaten.
İsim nasıl yazılıyor?
98.
Anlamadım.
<laughs> Kurt nasıl yazılıyor?
Kurt Steiner.
Dur bakayım. Mesela onun şeyini yapacağım. Canlandırmasını yapacağım. Kurt yazmıştır. Steiner yazmıştır. Bu bu arada sonradan eklenmiş olabilir. Yok direkt çıkıyor.
Ağzında bir şey vardı galiba. Yiyordu onun sesi.
Galiba.
Ben sana bir teklifte bulayım mı?
Tamam bulunun.
Hakikaten dostça.
88.
Gerçekten bulunun.
Sen devam etme.
<laughs> Sen devam etme.
Niyeymiş?
Benim tavsiyem o. Tam yanacak havam var.
Tam.
Yanacak havam var.
Sağ olsun video için. Arkadaki müzik deli etti beni ama. Ne var?